MasterChef'te yedeklerden ana kadroya katılan isim bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. MasterChef seyircisini kızdıran o anlar. Bakın yedeklere daha ne kadar devam edilecek. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef başlayalı neredeyse 2 ay kadar oldu. Seçmelerden bahsetmiyorum. Ana kadrodan bahsediyorum. Fakat hala elenen bir yarışmacının yerine yenisinin gelmesi, sürekli olarak yedek yarışmacıların oynanması ve yedeklere kalınan kişilerin neredeyse tamamının ana kadroya alınması MasterChef seyircisini oldukça kızdırdı. Sürekli olarak yedekleri izlemek istemeyen ve artık ana kadrodaki de başarısız isimlerin bir an önce elenip daha rekabetli, daha hırslı ve başarılı yarışmacıları görmek istediğini söyleyen MasterChef severler bu yedek olayının bir an önce kapanmasını istiyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen yedek olayını beğeniyor musun? Yoksa diğer MasterChef severler gibi artık bir an önce sonlanmasını mı istiyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te yedeklerden ana kadroya katılan 6. isim Meryem ve Doğukan arasında gitti ve geldi. Fakat son anda ve sonunda Meryem kazandı. Neden sonunda diyeceğimi bilmek isteyenler için şöyle açıklayayım. Meryem sürekli son 3'e son 2'ye kaldı. Bu yedeklerden istatistik olarak en iyisi şu an o. Ve hak ettiğini düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence yedeklerden kadroya kim girmeliydi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.